Sebepsiz, sedasız, vedasız gittin. Gece düşlerimde ne arıyorsun? Kütükten düşüldün, silindin, bittin. Gece düşlerimde ne arıyorsun? Pişman mı eyledi vicdanın sesi? Tükendi mi libidonun hevesi? Tersine mi döndü pusulanın kıblesi? Gece düşlerimde ne arıyorsun? Sırtından mı vurdu güvendiklerin? Çirkin mi göründü beğendiklerin? Yitirdi mi uykuları gözlerin? Gece düşlerimde ne arıyorsun? Anılar mı ayaklandı var diye? Vefa mı önerdi eski yar diye? Gündüz yüzün tutmaz, gündüz ar diye. Gece düşlerimde ne arıyorsun? Kapandı kapılar, gelemi döndü. Gururun, iraden yele mi döndü? Hasret damlaların sele mi döndü? Gece düşlerimde ne arıyorsun? Gece düşlerimde ne arıyorsun? Ne? Şiir Seyfi Herdem. Seslendiren SernilDestina.